Yüksek pandemi vakalarına dayalı olup olmadığına da emin değiliz. Yaklaşık Antalya'ya yılda Mayıs ayında 1 milyon turistin geldiği Mayıs ayını tamamen alıp götürdüğü bir sürece denk gelmesi hakikaten biraz işin sağlık boyutunun dışında olduğunu gösteriyor. Rusya'nın bu kararı sanıyorum biraz bizim arabulucu rolünü üstlenip o mantıklı bir çözüm üretmeye doğru, Rusya-Ukrayna krizinde mantıklı bir çözüm üretmeye doğru attığımız adımlardan olan bir rahatsızlık gibi geliyor. Çünkü sadece pandemi olsa, birincisi Rusya'da da bu oranlar var zaten. İkincisi Rusya'da aşı olmuyor insanlar. %50'si anca aşı oluyor. Anlaşılır gibi değil. Bu biraz da siyasi bir tepki gibi duruyor açıkçası. Tabii bizim için çok önemli bir karar oldu. Özellikle Antalya turizmi %60-65'lere varan oranlarda Rusya turizminden destek alarak yaşıyordu. Zaten Avrupa ile ilgili sıkıntılar ve aşı pasaportu konuları gündemdeyken bütün turizmciler aslında kendini biraz Rusya ve Ukrayna'dan gelecek olan hareketliliğe endekslemişti. Matem havası esiyor diyebilirim. Evet, şu anda bu saatte birçok acentanın ofisinde kriz toplantıları yapılıyor. Çözüm, bir kere buradaki yolcular tedirgin oldu. Sanırım bu bütün özellikle başta Antalya olmak üzere sahil şeridini Avrupa'nın da olmadığı bir dönemde çok etkileyecektir ve geçtiğimiz yıldan daha kötü bir sezon bizi bekliyor olabilir.
Bence çok güvenli. Ben burada yaşıyorum ve genel olarak Türkler çok yani hijyen seven bir halktır. Yani virüs olmadan da bile hem sokaklarda hem evlerimizde hem otellerimizde yani pırıl pırıl temizlik oluyor.
Bu kısıtlamanın bana kalırsa kelime dağarcığını biraz açtığınızda ben siyasi bir hikaye okuyorum. Üzüntülüyüm elbette, sıkıntılıyım. Ben de dün akşamdan beri bu haberi bekliyordum. Her arkadaşımız gibi. Yumuşatabileceğimizi düşünüyorum, umut ediyorum. Lakin bu dönemde de bizim Antalya olarak, Antalya yerel yönetimi olarak, üst yönetimi olarak bu pandemi sürecinde kesinlikle mavi rengi göstermemiz gerekiyor.
Ana kaynak pazarımız ve çalışan, yegane yoğun çalışan ana kaynak pazarımız Rusya'nın gelişine istinaden birçok tesis açmış ve birçok tesis de bu ay sonu itibariyle ya da ayın 20'si itibariyle açacaktı. Şimdi bu tabii açılışlar ertelenecek ve önümüzdeki süreçte 1 Haziran'a kadar olan dönemde biz şu anda devam eden belirli oranda Alman pazarı, Ukrayna, Polonya gibi pazarlarımız ve iç pazarla bir şekilde bu süreci geçirmeye çalışacağız. Ama o şöyle görünüyor tabii genel olarak baktığımızda Bizim yüksek sezonumuz Temmuz-Ağustos ayları, hatta Haziran'ın ikinci yarısı itibariyle başlayan dönem. Ümit ediyorum ki o dönemde bir aksilik olmadan her ne kadar 2019 rakamlarına ulaşamasak da 2020'nin üzerinde bir takım rakamlar oluşabileceğine hala inancımızı koruyoruz. Ama biraz önce de söylediğim gibi en önemli konu vaka sayılarının azalması. Bu konuda da bireysel sorumluluklarımızı yerine getirmemiz lazım.
Bu geçen haftaki veri. Yani geçen haftaya kadar eğer hiçbir şey olmayıp devam etseydi zaten biz bugün 600-700 binleri konuşuyor olacaktık genel satış anlamında. Mayıs'ın sonuna kadar da bu 1-1,5 milyon paket olacaktı. Yani bugün 1000 dolar ortalamayla hesap edersen zaten 1,5 milyon paket satılmış olsaydı bu 1,5 milyar dolar veya euroysa 1,5 milyar euro demek. Dolayısıyla böyle bir gelir kaybından bahsediyoruz turizm adına. Şimdi ekonomik anlamda bu gelir kaybolmuşken keşke biz bu 1,5 milyar euro kaybedene kadar 500 milyon euro kaybetseydik de Mart ayında ülke olarak keşke bugünleri yaşamasaydık. Bunu söylemeden geçemiyorum yani.
Biz yine havacılık anlamında biz fena değiliz ya Türkiye. Gerçekten.